Doğru mu geliyorlar?
Vallahi.
He vallahi o tarafa doğru geliyorlar. Ateşe yaklaşırlar. Keşke bir iki odun olsa.
<clears throat> Oho başkan. Müthiş büyükler ha. Ha?
Öyle.
Değil mi? Baksana ya. Domuza bak. Kaç tane var başkan?
En az yirmi tane.
Baba nasıl gidiyorlar bak. Başkan. Vallahi billahi yiyorlar sazı. Ha.
Köpeklere ne oldu? Bu tarafta da var abi.
Yukarıda var bak, şu ışığın olduğu yer parlıyor. Homur diyor.
Gel burada.
Aa gidiyorlar bak başkanım.
Ha?
Gidiyorlar. O abi çok gelmiş ya.
Hmm.
Burada var.
Şuradan.
Şurada var. Bak bir de oraya gidiyorlar bak bak. Yukarıda hala bekleyen var orada bak. Bekliyor ışığın oluyor.
Hmm, evet.
Bak kaçıyorlar görüyor musun?
Evet.
Vay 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 vay.
Orayı boş ver de bu tarafta yakından bir ses geliyor.